on beş Temmuz'da özellikle hepimizin birlik ve beraberlik içerisinde olması gerekiyordu ve gerçekten halkımız her kesimiyle birlik ve beraberlik içerisinde oldu. Ee, tabii burada askerlerimize, polisimize çok fazla iş düştü. Çok fazla görevleri vardı. Çok büyük riskler aldılar. Çoğu şehit oldu. Ee, biz de yapımcılarımızla beraber zaten hep bunu düşündük. Hep bir şeyler yapma çabası içerisinde. Sadece birlik olmak veyahut da atıyorum sosyal medyadan bir şey, birkaç mesaj paylaşmak bize yeterli gelmedi açıkçası.
Anlatmak istediğimiz o örgütü eee, tamamen yok etmek, ortadan kaldırmak, bu tehdidi ortadan kaldırmak için eee yedi kişilik bir tim bir operasyon düzenliyor. Eee, ve bu operasyon sırasında da yaşanılan zorlukları ön plana çıkarmaya çalışıyoruz bir nebze de olsa.
Gelin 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 bayrak güzel. Gel. Gel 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 gel. Fark ettin el bombası. Kaçın.
Bir sesle.
Osmaniye biliyorsunuz Türkiye genelinde e, şehitler veriliyor ama Türkiye'de en çok şehit veren, e, veren il Osmaniye. Ondan dolayı hatta sayısını bile biliyoruz. İki, e, iki yüz kırk ikinci şehidini verdi. E, ondan dolayı e, bu projenin Osmaniye'de çekilmesine karar verdik. E, Osmaniye gerçekten bizim için iyi oldu. Çünkü Osmaniye'deki e, acıyı biraz daha dindirmek, yani Osmaniye'deki şehit ailelerini bir nebze e, acılarını e, ortak olmak için buradayız.